Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda toplumsal yapıyı ele alacağız. Toplumsal yapı sosyolojinin temel kavramlarından biridir. Aynı zamanda temel çalışma alanlarından biridir. Toplumdaki davranışlarımız ve etkinliklerimiz aslında büyük ölçüde yapılanmıştır. Örgütlenmiş ilişkilerden oluşur. Tekrarlanan, sürekliliği olan ilişkilerden ibarettir. Dolayısıyla toplumsal yapıdan kastımız statü, norm, kültür, toplumsal sınıflar, toplumsal kurumlar gibi kalıplaşmış, yapılaşmış davranış biçimlerinin toplamıdır. Toplumsal yapıyı oluşturan unsurlar kültür, toplumsal kurumlar, toplumsal sınıflar, statüler, roller ve toplumsal gruplardır. Bu dersimizde teker teker bu unsurları ele alacağız. İlk unsurumuz kültür. Kültür hem sosyolojinin konusudur hem antropolojinin konusudur. O yüzden ortak bir konu olduğu için daha fazla üzerine durmamız gerekir. Kültür karmaşık bir alan ve davranışlar sistemi aslında. Kültür dediğimiz zaman insan tarafından üretilmiş maddi manevi her şeyi kastediyoruz. Yani inançlar, değerler gibi soyut kavramlarla üretilen herhangi bir teknolojik ürün, sanat eseri, bunların hepsi kültürü oluşturur. Yani kültür dediğimiz şey insanlar tarafından üretilen maddi ve manevi her şeydir. Peki kültürü hangi parçalar oluşturur? İlk önce kültürü oluşturan parçalardan norm ve değerlerden bahsetmemiz lazım. Kültürü oluşturan parçalardan en önemlisi değerlerdir. Değerler bir toplumu bir arada tutan ahlaki standartlar, idealler ve prensiplerdir. Değerler soyut kavramlardır. Vatanseverlik, dine bağlılık, birim üstünlüğü bunlar birer değerdir. Yani bir toplumda ideal olanı, standart olanı, iyiyi, doğruyu, güzeli tarifler değerler. Bu anlamda değerin üç tane özelliği vardır. Bunlardan biri her toplumun kendine özgü değerleri vardır. İkincisi toplumdan topluma değerler farklılık gösterir ve değerler zaman içinde değişebilirler. Norm ise toplumsal düzeni sağlayan yerleşik davranış kurallarıdır ve bireylere yol gösterirler. Değerler bir standartı tarifleyen soyut kavramlarken normlar somuttur, yaptırımı olan kurallardır. İnsanların ne şekilde hareket edeceklerine ilişkin kuralları ifade ederler. Ödül ve ceza ile güvence altına alınırlar. Resmi ya da gayri resmi olabilirler. Bazı normlar toplumun her üyesi için geçerliyken bazı normlar geçerli olmayabilir. Örneğin insan öldürmek sıradan bir insan için normdan sapmayken polis ve asker gibi kişiler için aynı durum söz konusu değildir.
Normlar bireyin toplumsallaşma sürecinde öğrenilir ve birer alışkanlık haline gelirler. Ne demek istiyoruz? Yani siz toplumsal yaşamda, gündelik yaşamda bir normu uygularken ya da normdan saparken şu an bir normu uyguluyorum ya da normdan sapıyorum demezsiniz. Önem dereceleri farklı farklıdır. Yani her normun cezası aynı değildir. Üç gruba ayrılır normlar: halk yordamları, örfler ve kanunlar. Kanunlar yazılı hukuk kurallarıdır bildiğimiz gibi. Dolayısıyla resmi normlardır. Halk yordamları daha çok gelenek, görenek, adet gibi nispeten zayıf normlarken örfler bir toplumun en katı normlarıdır. Örneğin ensest, yamyamlık gibi normlar örflere girer. Toplumdan topluma farklılık gösterir normlar, değerlerde olduğu gibi. Aslında bir anlamda toplumsal değerler neyse normlar bu değerlerle ilişkili olarak kurulur diyebiliriz. Norm ve değer arasındaki farkı şöyle kısaca bakarsak eğer, ne demiştik? Değerler soyut ve genel kavramlarken normlar somut ve yol göstericidir. Değerler normları etkiler. Değerleri saptamak ve tanımlamak zordur çünkü soyut kavramlar, ama normları saptamak çok daha kolaydır. Kültürün unsurlarından bir diğeri de dildir. Yazılı karakterler, konuşma, sayılar, jestler, mimikler dili oluşturan öğelerdir. Dil kültürel iletişimin zorunlu koşuludur. Kültürel süreçler, kurumlar dil yoluyla aktarılır, öğrenilir. O yüzden dil bir iletişimin en önemli merkezidir diyebiliriz ki kültür kuramında dil kültürün merkezinde yer alır. Toplumsal yapının diğer unsurlarına gelecek olursak bir diğer unsurumuz toplumsal kurumlardır. Toplumsal kurumlar sosyolojinin en çok çalışıldığı alanlardan biridir. Toplumsal kurum, toplumsal normlar tarafından sürekli olarak tekrarlanan, onaylanan, sürdürülen, toplumun yerleşik görünümünü yansıtan, toplumsal olarak örgütlenmiş olan toplumsal davranışları için kullanılır. Yani toplumsal yapının en temel öğeleri toplumsal kurumlardır. Nispeten sürekli kurallar topluluğu olarak da tarifleyebiliriz normları. Belli başlı kurumlar arasında aile, hukuk, din, askeri kurumlar, eğitim, politika, tıp, ekonomi ve bilimi sayabiliriz. Önemli bir nokta var. Bir toplumsal ilişkinin süreklilik kazanması, sürekli devam etmesi, tekrarlanması sonucunda oluşan duruma kurumsallaşma diyoruz. Kurumun temel karakteristikleri ise şu şekilde sıralanabilir. Her toplumsal kurum değişmeye karşı dirençlidir. Yani bir kurumun çok kolay değişmesini bekleyemeyiz. Hatta değişmesi çok zor ve zaman alır. Toplumsal kurumlar diğer kurumlarla yoğun bir ilişki içindedirler. Örneğin din kurumuyla aile kurumu, aileyle siyaset kurumu birbirleriyle ilişki içinde var olurlar.
Ve eğer bir kurum değişecekse muhtemelen diğer kurumlarla bağlı bir şekilde değişebilir. Toplumsal kurumlar kendilerine katılan bireylerin üzerinde ve dışındadır. Onlara baskı yaparlar. Örneğin hepiniz mezun oldunuz, öğretmensiniz ve bekarlar epey var. İşte toplumun size artık ne zaman evleneceksin, evlen demesi bir anlamda aile kurumunun birey üzerindeki toplumsal baskısına örnek olarak verilebilir. Bir toplumdaki temel sorunlarının merkezi o toplumun kurumlarıdır. Yani siyaset kurumu, ekonomi kurumu, aile kurumu gibi tüm kurumlarda çeşitli sorunlar vardır ve bunlar toplumun temel sorun merkezlerini oluşturur. Şimdi çok önemli bir nokta var. Kurum deyince dar anlamda kurumla karıştırmayalım toplumsal kurumları. Toplumsal kurumlar çok sürekliliği olan, tekrarlanan davranışlardır. Dolayısıyla dar anlamda kurumdan kastettiğimiz şey, örneğin okul, bir okul binası, gittiğiniz herhangi bir özel ya da devlet hastanesi dar anlamda kurumdur. Ama genel olarak toplumsal kurum dediğimizde eğitim kurumu toplumsal kurumdur. Sağlık kurumu toplumsal kurumdur. Bunu karıştırmayalım lütfen. Toplumsal yapının bir diğer unsuru ise toplumsal sınıflardır. Toplumsal sınıf kavramını sosyologlar modern toplumlardaki tabakalaşma sistemini açıklamak için kullanırlar. Sınıf dediğimiz zaman aslında benzer meslek, mülkiyet sahibi, gelir durumu olan, yani aslında benzer ekonomik koşulları paylaşan insan gruplarını açıklamak için kullanıyoruz. Bir anlamda sermayedar sınıfı, işçi sınıfı, orta sınıf gibi kavramlar buna örnektir. Ancak bugün günümüzde sınıf kavramı sadece benzer ekonomik koşulları paylaşanları tariflemez. Benzer yaşam standartları, kültür sahipliği, imaj, saygınlık gibi unsurlar da sınıfı belirleyen kavramlardır. Diğer bir toplumsal yapı kavramımız ise statü. Statü dediğimizde bireyin toplum içindeki pozisyonunu anlamalıyız. Birkaç tür statümüz var. Bunlardan ilki edinilmiş statü. Edinilmiş statü, insanın herhangi bir çaba sarf etmeden kendiliğinden sahip olduğu pozisyondur. Yani doğuşla gelen pozisyon. Örneğin genç olmak, erkek olmak, kadın olmak gibi. Kazanılmış statü ise belirli bir çaba sonrasında elde ettiğimiz pozisyonumuzdur. Örneğin öğretmen olmak, doktor olmak, öğrenci olmak, anne baba olmak gibi.
Edinilmiş ve kazanılmış statünün yanında bir de temel statü diye bir kavramımız var. Bu kavram aynı zamanda anahtar statü, kilit statü ya da master statü olarak da kullanılmaktadır. Şimdi bireyin toplumdaki pozisyonu bir tane değil. Birden çok pozisyonumuz var. Yani aynı zamanda hem öğretmeniz, hem anneyiz, hem öğrenciyiz belki de. Dolayısıyla birden fazla pozisyonumuz olduğu için birden fazla da statümüz oluyor. İşte bu statüler içerisinde kimliğimizi belirleyen, en çok kendimizi ifade ettiğimiz statüye temel statü diyoruz. Örneğin hem öğretmensiniz hem de annesiniz. Siz kendinizi anne olarak tanımlıyorsanız bu sizin temel statünüz olmuş oluyor. Statülerin özelliklerine bakacak olursak, edinilmiş ve kazanılmış statü tanımlarından da anlaşılacağı üzere bireyin hem doğuştan getirdiği statüleri vardır hem de sonradan edindiği statüleri vardır. Yani bireyin çok sayıda statüsü vardır. Dolayısıyla bu statüler arasında karşılıklı bir ilişki ve etkileşim de söz konusudur. Her statünün kaynağı o toplumun kendisidir ve her statü belirli kurallara tabidir. Statüler aynı zamanda belirli bir süre sonra, yani zaman ilerledikçe çeşitlenir ve artar. Yani girdiğimiz ortamlar çeşitlendikçe ekonomik, eğitim açısından statülerimiz de o noktada çeşitlenecektir. Statüyle ilişkili olarak toplumsal yapının bir diğer kavramı ise roldür. Statüler nasıl bireyin toplumdaki pozisyonunu bize gösteriyorsa, roller de statünün davranış biçimlerini bize gösterir. Yani aslında rol dediğimizde bir toplumun belirli bir statüye ilişkin beklediği davranış biçimidir. Roller tam da statüye uygun tariflenenle gerçek olan arasında bir takım çatışmalar yaşar. Bu ne demek oluyor? Örnek veriyorum. Bir anneden, bir babadan nasıl davranılması gerektiği toplum tarafından belirlenir. Bu ideal olan roldür. Bir annenin ya da babanın pratikte bu role ideal olana uygun olarak davranması ya da davranmaması, ona yaklaşması ya da yaklaşamaması ise kişinin gerçek rolü olur. Rollerin özelliklerine bakacak olursak, roller statünün değişken ve hareketli yönünü oluşturur. Her statüye ait roller o toplumun kendisi tarafından belirlenir. Roller bireyin tutum ve davranışları üzerinde etki ederler ve toplumsal yapılara göre farklılaşırlar. Bununla birlikte bireyin statüsüne uygun biçimde yaptığı gerçek rol, ideal role uyabilir, uymayabilir ama her zaman ideal olan rolle kıyaslanır. Bir statünün rolü zamanla değişebilir.
Rolden bahsetmişken bir de rolle ilgili birkaç süreçten bahsetmemiz gerekiyor. Bunlardan biri rol çatışması, bir diğeri rol pekişmesi. Şimdi dedik ki bireyin birden fazla statüsü var. Dolayısıyla bireyin bu statülere ilişkin birden fazla da rolü var. Eğer bireyin rolleri arasında bir uyumsuzluk varsa çatışma, eğer roller birbirlerini destekliyorsa rol pekişmesi söz konusudur. Şimdi burada şöyle bir örnek verebiliriz. Örnek veriyorum. Bir polis memursunuz, polissiniz ve aynı zamanda bir babasınız. Bir olay yerine gidiyorsunuz ve karşınızda çocuğunuzla karşılaşıyorsunuz suçlu olarak. Eğer siz baba rolünde davranacaksanız eğer çocuğunuzu koruyup kollamanız lazım. İdeal olan budur. Ama polis rolünüz devrede olduğu zaman suçluyu yakalamanız gerekir. İşte baba ve polis olan kişinin bu iki rolü arasında yaşadığı çatışmaya biz rol çatışması diyoruz. Rol pekişmesi ise iki rolün birbirini desteklemesi demiştik. Örnek veriyorum, anaokulu öğretmenisiniz ve aynı zamanda annesiniz. Siz çocuğunuzu yetiştirirken de eğitim psikolojisi ve öğrenme psikolojisinden faydalanarak onu yapıyorsanız burada iki rolünüz birbirini pekiştiriyor demektir. Bir diğer kavramımız temel rol. Burada ne demek oluyor? Temel statüyle ilişkili bir kavram elbette. Kişinin temel statüsü, yani kimliğini tanımladığı statüsü neyse ona uygun davranması, davranmaya çalışması, ona ilişkin rolü de temel rolüdür. Örneğin hem doktora öğrencisiniz, hem öğretmensiniz, hem de bir babasınız. Kendinizi nasıl tanımlıyorsanız ona uygun davranmanız temel rolünüz olur. Son olarak toplumsal prestij kavramından bahsetmemiz gerekiyor. Toplumsal prestij, sınıf ve statüyle ilişkili bir kavram. Yani aslında bireyin saygınlığıyla alakalı bir kavram. Birey gerçek rolüyle ideal rolü arasında ne kadar çok uyuma sahipse, yani daha doğrusu gerçek rolü ideal olana ne kadar yaygınsa saygınlığı o kadar artar. Saygınlık birey tarafından kazanılıp kaybedilebilen bir unsurdur. Buraya kadar kültür, rol, statü gibi kavramları ele aldık. Toplumsal yapının belli bir kısmını gördük. Bir sonraki videomuzda toplumsal yapının diğer birkaç unsuruna bakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.